Mutluluk. Mutluluk ilahi sistemin bütün kurallarına uymak. Uyamadığın yerde sistemin kapalı kapılarını dua ile açma gayretidir. Dua gönül hanesine çevrilirse geçerli olur. Zira o anda Allah da seninle birlikte isteyendir. Bedenin kabir olduğunu bilirsen, kabir azabından kurtulmak için duanın ne demek olduğunu anlardın. Her beden toprağın üzerine yazılmış Allah lafzıdır. Ah ben neyem, ne yerdeyem, ne gökteyem. La ilahe illallah diyem. Ne yerdeyem, ne gökteyem. La ilahe illallah diyem. Dünyada mutluluk <clears throat> Allah'ın dünyasında Allah'la olmaktır. Ve insanın ömrü doğduğu an değil, Allah'ı bulduğu an başlar. Dost Allah, kalp arkadaş. Yola devam. Onda hak zayi olmaz. La ilahe illallah diyen.